Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Smoke Page Football Life 2026 için menü server yaması ve yanında ana ligde başlangıç yılı veya altyapı yenilememe gibi bazı küçük yamaları da sizlerle paylaşacağım. Artı olarak bu RG Brown'un yüzünü buldum. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şimdi dilerseniz kuruluma geçelim. Şimdi verdiğim RAR dosyasından bu klasörü çıkartın arkadaşlar. Çıkarttıktan sonra şöyle bir Football Life oyunumuzun da kurulu olduğu yere gidelim. Gittikten sonra bakın şimdi buradan Brown'un yüzü var. Buradan RG Brown'un yüzünü <clears throat> indirirsiniz. İndirdikten sonra onu alın arkadaşlar. CDR Addons, Live CPK, tamam mı? Bak buradan devam ediyoruz. Faces diyoruz. Şu üstteki yüz tarafıdır. Bak bunu unutmayın. Dünkü videoda göstermiştim. Üst taraf, asset tarafı yüz tarafıdır. Yani yüzleri buraya atacaksınız. Bu taraftan atacaksınız. Common'a da mini face'leri atarsınız. Tamam mı? Bak şimdi asset, model, karakter, face ve real. Buraya geldiniz, tamam mı? RG Brown'un yüzünü indirdiniz. Zaten sayılı bir tane yüz çıkacak. Sayılı bir klasör çıkacak içinden. O sayılık olan klasör aynı bunlar gibi yani. Bir tane sayılı bir klasör çıkar. Onu buraya atın arkadaşlar. Aynı gösterdim, buraya atın. Attıktan sonra oyun içinden yüzüne bakabilirsiniz. Bir de FL5 Analik bu başlangıç yılını değiştiren Starting Changer, yani başlangıç yılını değiştiriyor PES oyunlarında. Bu da altyapıda yenileme yok diye bir yeni bir mod var. Bilmiyorum hani ben denemedim. Daha çalışıyor mu çalışmıyor mu, oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ama yabancı birileri paylaşmış. Bunları da belki size bilmiyorum hani lazım olur mu diye bıraktım. İkisini eğer kullanmak istiyorsanız ne yapacaksınız? Bu şöyle modulesi açarsınız, tamam mı? İçindeki Noregens'i atarsınız buraya. Bunun içindekini de iki tane zaten Lua dosyası var. İD ile beraber buraya atarsınız. Zaten sonra hemen CDR ekle şeyi var. Buraya buradaki iki tanesini kopyalarsınız, tamam mı? Gelirsiniz, CDR'inizi açarsınız. Ben zaten önceden yapıştırmışım. Bak şöyle bir tane Lua kısmında yani herhangi bir satıra şöyle bir tane satır açın ve yapıştırın arkadaşlar. Kaydet deyip çıkarsınız sonra. Bunun kurulumu bu şekilde. Eğer kuracaksınız tabii ki. Şunu ben daha önce hiç denemedim. Onu bilmiyorum. Hani çok bilgili değilim. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama size kalmış tercih.
İsteyen deneyebilir. Zaten oyunda genellikle bu şeyde transfer sezonu olsun falan oyundan atma, oyun içinde oyundan atma sıkıntılardan birisi de bu Modules'teki Starter Changer'dan oluyor arkadaşlar. Buradaki mesela başlangıç yılını değiştirmemiz gerekiyor. Yani oyun içinde 2025 ise buraya 2024 yapın. Oyun içindeki başlangıç yılı diyelim ya da işte transfer sözleşmeleri, oyuncuların transfer sözleşmeleri diyelim 2025'te mi bitiyor? Bunu 2024'e ayarlayın. 2024'te bitiyorsa 2023'e ayarlayın. 2026'da bitiyorsa 2025'e 24'e ayarlayın. 2026'da bile bitiyorsa yine 2024'e buradan 2024'e ayarlayın arkadaşlar. Yani öyle bir sıkıntı var PES oyunlarda biliyorsunuz. Çünkü PES 2021 ta 2000-2021 sezonundan başlıyor. Yani 2021 sezonunda yapılmış. Yılında yapılmış bir oyun olduğu için bu şekilde başlangıç yılını değiştirebiliyoruz. Neyse. Şimdi menü server'a geçelim. Menü server'da şimdi CDR indirdik. Bir dakika. Şimdi buradan linkler var arkadaşlar, tamam mı? Part 1, Part 2 ikisini birden indirirsiniz. Bunları indirdiğinizi varsayıyorum. <clears throat> İndirdikten sonra sizlere şöyle iki part gelecek. İki parttan part 1'in üzerine gelin, part 1'i açın arkadaşlar. Üstteki yani. Kapatın bunu. Tamam mı? Olay şu. Girin içine. Menü server. Tamam mı? Burada zaten hepsini gösteriyor tek tek. Content'i content'e. Menü server alın. Direkt content'in içine atın. Sonra live CPK'nın içindekileri de alın. Live CPK'nın içine atın. Modules'in içindekini de alın. Direkt Modules'in içine atın. Tamam mı? Olay bu yani. Sonra bunun içinde şeyler var. Gerçi dur. Ben şuradan zaten vermiştim sanki. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bak buradaki 3 tane şeyi de alırsınız. Kopyalarsınız. Tabi bunlar sizde varsa dikkat edin yani. Bir tane daha yapıştırmanıza gerek yok. Eğer bunlar sizde varsa kodlar yani kodların aynısı sizde varsa onları kontrol edin. Dur bir dakika ne? Ha bak. Şu ikisi CPGRO'da yapıştıracaksınız. Bak burada ben yapıştırmışım bak. Alt alta. Şu Lua'yı da bak burayı da dikkat edin. Lua kısmını da bu taraftaki Lua kısmına yapıştırın arkadaşlar. Bak ben de buraya yapıştırmışım menü server'ı. Gördünüz mü? Bu şekilde yapıştırın, kaydedin ve kurulumu tamamlayın. Bir de güncelleme var. Ben güncelleme yaptım. Trendyol Süper Lig logolarını değiştirdim. Oyun planında olsun işte başlama vuruşu menüsünde olsun. Oradaki Trendyol Süper Lig logosu eskiydi. Biraz Ortada Süper Lig logosu vardı. Onu değiştirdim. Güncelledim yani. Şöyle yapacağız. Attık ya buraya şimdi menü server arkadaşlar. Girin içine. Tamam mı? Bak buradan şeyi bulacağız. Neydi adı?
Türkiye'yi bulacağız. Heh, Türkiye klasörünü buradan bulun arkadaşlar, tamam mı? Bunun içinden Turkish Süper Lig'e girin. Hatta girmenize de gerek yok. Zaten burada size vermişim. Direkt bunu alın. Buraya atın. Soru gelirse evet değiştir deyin. Güncellemenin de kurulumunu tamamlayın arkadaşlar. Bu şekilde kurulumları tamamlıyoruz. Şimdi oyun içine bir giriş yapalım ve sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Size şimdi göstereyim. Buradan göstereyim mesela. Premier Lig. Arsenal mesela, Manchester City. İngiltere bu şekilde arkadaşlar. Benim server. Oyun planı da bu şekilde. Şimdi Fransa'dan göstereyim. Fransa'da böyle. İtalya'dan Milan. Bu oldu mu olmadı mı bilmiyorum da. Bakayım. İtalya'dan yok herhalde, yanlış hatırlamıyorsam olmayabilir. Ya da böyle yapmışlardır, bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İtalyanın bu şekilde, bilmiyorum. Yani bunda değişiklik yapılmış mı yapılmamış mı tam bilgili değil. Hollanda'dan Ajax. Hollanda'dan yapmışlar mıdır bilmiyorum. Bakalım. Heh, evet yapmışlar. Oyun planı arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi. Portekiz'den Benfica. Nerede Porto ya? Yok herhalde ya bu Benfica, Porto, Portekiz böyle. Rusya bilmiyorum. Rusya'yı yaptılar mı yapmadılar mı da. O yapmışlar. Rusya'yı da yapmışlar. Güzel. İskoçya Ligi var. Böyle burada. Bence harika olmuş. La Liga tabii ki Barcelona ve Real Madrid. La Liga'da böyle.
Buraya yapmışlar mıdır bilmiyorum, bakalım. Evet sanki evet yapmışlar arkadaşlar. Yunanistan Ligi'nde yapmışlar. Şimdi Trendyol Süper Lig'den gösterelim hemen. Galatasaray, Fenerbahçe. Gördüğünüz gibi. Oyun planını bu üstte normalde Spor Toto Süper Lig yazıyordu. Ben onları Trendyol Süper Lig logosuyla değiştirdim arkadaşlar. Güncelledim. Onun bilgisini söyleyeyim. Oyun planı da şöyle ortaya bir Trendyol Süper Lig logosu ekledim oyun planında. Onu da ben güncelledim. Bence güzel oldu arkadaşlar. Bilmiyorum ama güzel bir menü server. Şöyle arka planını da güncelledim. Tam bir Trendyol Süper Lig oldu herhalde. Şimdi bir de altyapıdan ana ligden göstereyim. Ben bir kayıt yapmıştım. Evet, ana ligde bu şekilde arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim şimdi. Bu şekilde gidersiniz. Yani her şey böyle. Görüşmeler falan. Bu şekilde yapıyorsunuz. Takımınızı bu şekilde. Arka planı güncellediğimiz güzel oldu gerçekten ya. Ben şu an fark ediyorum da iyi ki güncellemişim. Gerçekten harika bir arka plan olmuş. Şurada bu da puan durumu. Bu şekilde bakarsınız. Bilmiyorum yani çok güzel oldu bence. Çok tam oturdu yani. Umarım siz de beğenirsiniz diyorum. Bu arada arkadaşlar ben şeyi unuttum. Bu dünkü videoda yüzler göstermiştim biliyorsunuz. 5-600 vardı. Burada Sebastian Szymanski de eklenmişti. Bir de RG Brown'un yüzünü yeni bulduğum bir tane RG Brown'un yüzü var. Onu da sizlerle göstereyim. Bilginiz olsun. Onların yüzü de yeni yani. HD yüzler eklenmiş. Şuradan mesela geçelim Fenerbahçe'ye. Zaten ikisi de Fenerbahçe'deydi. Nerede? Bir dakika. Sebastian Szymanski, bak gördüğünüz gibi yeni yüzü eklendi arkadaşlar.
Biraz çocukça gibi görünüyor ama bilmiyorum. <clears throat> Yine de güzel olmuş. Benzetmişler en azından. Bir de şey vardı, neydi o? Evet arkadaşlar, RGB ROM'un yüzü de bu şekilde. Bunu da artık bu şekilde oynarsınız. Yeni RGB ROM'un yüzü bu şekilde eklemişler. Yabancı bir arkadaş tarafından. <clears throat> Bunu da göstermek istedim size videoda. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.